Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle papaya meyvesinin sağlığa faydalarını konuşacağız. Papaya, tropikal bölgelerde yetişen, lezzetli ve besleyici bir meyvedir. Bu videoda papayanın özellikleri, ne için kullanıldığı ve nasıl yeneceği gibi konuları ele alacağız. Ayrıca papayanın içerdiği vitaminler, mineraller ve antioksidanlar hakkında da bilgi vereceğiz. Sağlığınız için papayanın faydalarını öğrenmek istiyorsanız, bu videoyu izlemeye devam edin. Antioksidan ve antimikrobiyal özellikler. Papaya, güçlü antioksidanlar olan A, C ve E vitaminleri açısından zengindir. Bu vitaminler, vücudumuzu serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur ve kanser, kalp hastalıkları ve Alzheimer gibi kronik hastalık riskini azaltır. Ayrıca papaya, papain adlı bir enzim içerir. Papain, sindirime yardımcı olur ve antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Papayanın antimikrobiyal özellikleri de vardır ve bakteri ve virüslere karşı koruma sağlar. Sindirim sistemini düzenler. Papaya, sindirim sistemini düzenlemeye yardımcı olur. Yüksek lif içeriği sayesinde bağırsak hareketlerini düzenler ve kabızlığı önler. Papain enzimi ise proteinlerin sindirimine yardımcı olur ve şişkinlik ve gaz gibi sindirim sorunlarını giderir. Kardiyovasküler hastalıkları önler. Papaya, kalp sağlığını destekleyen besinler açısından zengindir. Potasyum içeriği yüksek olan papaya, kan basıncını düzenlemeye yardımcı olur. Ayrıca papaya kötü kolesterol seviyesini düşürür ve iyi kolesterol seviyesini yükseltir. Bu özellikler, kalp hastalıkları riskini azaltır. Besin değerleri ve vitaminler. Papaya, birçok vitamin ve mineral açısından zengindir. A, C, E ve K vitaminleri, potasyum, magnezyum, kalsiyum ve folat içerir. Bu besinler, vücudumuzun sağlıklı bir şekilde çalışması için gereklidir. Tarifler. Papaya, birçok farklı şekilde tüketilebilir. Taze olarak yiyebilirsiniz, smoothielere ekleyebilir, salatalara doğrayabilir veya tatlılarda kullanabilirsiniz. İşte birkaç papaya tarifi: papaya smoothie, bir adet papaya, bir su bardağı yoğurt, bir bölü iki su bardağı süt, bir yemek kaşığı bal ve buz küplerini blenderde karıştırın. Papaya salatası, bir adet papaya, bir adet salatalık, bir adet kırmızı biber, bir bölü iki adet soğan ve taze kişnişi doğrayın. Üzerine limon suyu, zeytinyağı ve tuz ekleyerek karıştırın. Papaya tatlısı, bir adet papaya, bir bölü iki su bardağı şeker, bir bölü dört su bardağı su ve bir çay kaşığı tarçını tencerede pişirin. Soğuduktan sonra üzerine dondurma veya krema ekleyerek servis edin. Papaya lezzetli ve sağlıklı bir meyvedir. Düzenli olarak papaya tüketerek sağlığınızı destekleyebilirsiniz.
Papaya, tropikal bölgelerde yetişen, tatlı ve lezzetli bir meyvedir. Sadece lezzetiyle değil, aynı zamanda sağlığa olan faydalarıyla da bilinir. Bu videoda papaya hakkında bilmeniz gereken her şeyi ele alacağız. Özellikleri, kullanım alanları, nasıl yeneceği ve olası kontrendikasyonları. Papaya yaprakları, yüzyıllardır geleneksel tıpta çeşitli rahatsızlıkları tedavi etmek için kullanılmıştır. Yapraklar, antimalaryal, antienflamatuar ve antioksidan özellikler içerir. Bazı çalışmalar, papaya yapraklarının sıtma, dang humması ve hepatit gibi hastalıkların tedavisinde etkili olabileceğini göstermiştir. Ayrıca sindirim sorunları ve iltihaplanma gibi rahatsızlıkların giderilmesinde de yardımcı olabilirler. Papaya tohumları, bağırsak kurtlarını yok etmeye yardımcı olan doğal bir vermifuj görevi görür. Ayrıca bağırsak sağlığını destekleyen ve sindirimi düzenleyen enzimler içerirler. Ancak papaya tohumlarının aşırı tüketimi zararlı olabilir, bu nedenle dikkatli kullanılmaları önerilir. Papaya birçok farklı şekilde tüketilebilir. En yaygın tüketim şekli, taze olarak yemektir. Olgun bir papaya, ikiye bölünerek ve çekirdekleri çıkarılarak yenebilir. Ayrıca smoothielere, meyve salatalarına ve tatlılara da eklenebilir. Papaya ile yapılan birçok farklı tarif de mevcuttur. Örneğin, papaya reçeli, papaya turşusu ve papaya dondurması gibi. Bazı kişilerde papaya alerjisi olabilir. Papaya alerjisi belirtileri arasında kasıntı, şişlik, kurdesen ve nefes darlığı bulunur. Ayrıca papaya, kan sulandırıcı ilaç kullanan kişiler için kontrendikedir. Papaya, kanın pıhtılaşmasını yavaşlatabilir, bu nedenle bu ilaçlarla etkileşime girebilir. Papaya, lezzetli ve besleyici bir meyvedir. Sağlığa birçok faydası vardır ve çeşitli şekillerde tüketilebilir. Ancak, bazı kişilerde alerjiye neden olabilir ve kan sulandırıcı ilaç kullanan kişiler için kontrendikedir. Papaya tüketmeden önce, olası riskler ve faydalar hakkında doktorunuza danışmanız önerilir.